Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün bambaşka bir tarifle sizlerleyim inşallah. Sizler de beğenerek yaparsınız arkadaşlar. Hazır yufkayla o kadar güzel pizzalar yapacak ki siz de inanamayacaksınız. Ben bunu 2 defa yedim. Lezzetinden emin olduğum için sizlerle paylaşmak istedim şimdi de arkadaşlar. Şöyle malzemelerimi hazırladım buraya. Tek tek sayalım. Önce iç harcımızı bir hazırlayalım arkadaşlar. Burada 4 yemek kaşığı tepeleme yoğurdumuz var. Hemen kaşığımı kenara alıp üzerine biraz da yağ gezdireceğim. Şöyle göz kararı. Yufkalarımızın araya sürecek. Bunu güzelce çırpma telimle bir karıştırın. Aha, döktüm vallahi. Kenara sıçrattım arkadaşlar. Tabağım ince olduğu için kenarına hemen attı. Bunu da sıkmak lazımmış. Yeterli. Bunu hemen şöyle kenarımıza alalım. Burada şöyle yarım 500 gram peynirin yarısını kullanıyor. Rendeleyelim bunu da. Yeşil biber kullanmayacağım. Çünkü evde yoktu arkadaşlar. Kapya biber. Şöyle kırmızı olandan. Bunu da ince ince doğradım. Bu da çok güzel yakışıyor içine. Şöyle iri kalmasın, hepsini kenara düşenleri de rendeleyelim. Peynirimizi rendeledik. Şöyle kenara alalım. Burada mısırımız var. Hazırladık bunları. Şöyle köy sucuğumuz var. Domates sosumuz. Böyle biberimiz. Burada iç harcımız. Hemen yufkalarımızı çıkarttım. Hemen şöyle yufkamızı açalım. Yufka da bugün BİM'den aldım arkadaşlar. Bayağı taze, yeni geldi dediler. Bak yumuşacık. Hemen şunu şöyle kenara alın. Bayağı da büyük, güzel açılmış.
Şimdi şöyle bıçağımla yavaş yavaş masamın örtüsünü kesmeden dörde bölelim. Şimdi hazırlamış olduğumuz iç harcımızı yoğurdumuzla sıvı yağımız olan harcımızı hemen şöyle fırçamızla yufkamızın her tarafa gelecek şekilde sürelim. Çok da sık sarmayalım arkadaşlar. Şöyle gevşek bir şekilde. Bu şekil hemen tepsimi getirip üzerine şöyle yerleştirin. Aynı işlemi tekrardan bir daha yapalım. Hem basit, çok lezzetli, ani misafirlerimiz de bizi kurtaracak bir tarif arkadaşlar. İnşallah sizler de yaparak yedikten sonra tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Güzel oldu diyerek inşallah. Tekrardan şöyle yufkamızı saralım. Hamur yoğurma yok, bekleme yok. Şu şekil yufkamızın ortası dökülmeyecek şekilde kalacak. Tekrardan elimle şöyle yakından göstereyim. Hemen tepsime bunu da koyayım. Son pizza hamurumuzdayım. Onu da hemen saralım. İç harcımıza tam yetti. Şöyle kenarlarından güzelce alıp Hemen şöyle yuvarlayıp altına bükelim. Buraya da böyle en son tepsimizi getirelim. Son yumağımız zaten. Şöyle altına bükelim ki pişerken dışına çıkmasın. Şöyle domates sosumuzun içine biraz da ketçap kattım arkadaşlar. Bunu şöyle güzelce her tarafa gelecek şekilde sürelim. Her tarafına sürelim. Şöyle ketçapla domates salçamızı sosumuzda güzelce her tarafa gelecek şekilde bol bol sürdük arkadaşlar. İlk önce kaşarımızı altına şu şekilde koyalım. Tabanına. Fazla olanları geri öbürlerini alalım. Hemen geri kalan kaşarımızı şöyle kenara alıp sucuklarımızı üzerine şöyle birer tane koyalım. İnanın o kadar lezzetli oluyor ki arkadaşlar. Vallahi anlatamam. Yedikten sonra anlayacaksınız bunun lezzetini. Bol bol mısırımızda. Mısır sevenler bol bol koysun. Biz çok seviyoruz mısırlıyı. Mısırımızdan hepsini kullandık.
Şimdi biberlerimizi şöyle yeşil biber de kullanabilirsiniz. Bizim dediğim gibi evde yoktu. Daha doğrusu akşam eşimle meleme yaptım. Bunlar Aksaray'dan geldiler çalışmadan. Elimde bu biberim vardı. Kırmızı kullanıyorum arkadaşlar. Siz de istediğinizi kullanabilirsiniz. Zeytin de koyabilirsiniz. Benimki bu kadar iç harcım. Fazla bir şeyler doldurmayacağım içine. Şöyle bir iki biber daha doğrayayım, yetmedi. Şimdi geri kalan kaşar peynirimi üzerine şu şekilde serpiştireceğim. Şimdi kaşarlarımızın hepsini koyduktan sonra üzerine şöyle bir kekiğimiz var arkadaşlar. Buna en çok yakışan kekik. Çok güzel bir aroma veriyor. Ben genelde bunu şeyin içine koyuyordum, domates sosunu, ama bugün ketçapla karışık yaptığım için koymadım. Sade üzerine kullanıyorum. Fırınımı 200 derece açtım. Fanlı ayarda kızarana kadar pişireceğim.